Ramazan Bayramı, birlik ve beraberliğin en güzel yaşandığı zamanlardan biri. Misafirlerinize ikram edebileceğiniz hem geleneksel hem de pratik lezzetleri merak ediyor musunuz? İşte bayram sofralarınızı taçlandıracak en güzel ikramlar. Birinci şerbetli tatlılar. Bayram denince akla ilk gelen tatlılardan biri şüphesiz baklava. Bunun yanı sıra şekerpare, kadayıf ve revani gibi tatlılar da misafirleriniz için harika bir seçenek olabilir. Hafif bir alternatif arıyorsanız, fırında incir tatlısı veya cevizli güllaç deneyebilirsiniz. iki. Lokum ve çikolata çeşitleri. Geleneksel bayram ikramlarından biri de lokum ve çikolata. Özellikle fıstıklı, güllü veya sultan lokumu gibi çeşitler misafirlerinizin ağzını tatlandıracak. Yanında kaliteli bir Türk kahvesiyle sunum yaparak bayram ruhunu en güzel şekilde yansıtabilirsiniz. üç. Ev yapımı kurabiyeler ve kekler. Pratik ve hafif bir şeyler ikram etmek istiyorsanız, ev yapımı kurabiye ve kekler mükemmel bir seçim. Tarçınlı kurabiye, un kurabiyesi, limonlu kek veya cevizli tarçınlı kurabiye gibi lezzetler hem çocuklar hem de büyükler tarafından çok seviliyor. Dördüncü tuzlu atıştırmalıklar. Sadece tatlı değil, tuzlu lezzetler de misafirlerinize keyifli bir ikram sunabilir. Peynirli poğaça, su böreği, kıymalı veya patatesli börek gibi hamur işleri herkesin bayılacağı ikramlar arasında yer alıyor. Beşinci serinletici içecekler. Misafirlerinize sunabileceğiniz en güzel içeceklerden biri ev yapımı limonata. Ayrıca soğuk reyhan şerbeti, demirhindi şerbeti veya hafif meyveli içecekler bayramın sıcak atmosferinde ferahlık sağlayacaktır. Bayramda ikram edeceğiniz lezzetler misafirlerinizin aklında güzel bir anı bırakacak. Peki sizin en sevdiğiniz bayram tatlısı hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.